Kondosan.
Çiftlikte sakin, huzurlu bir sabahmış. Ressam resim yapıyor, müzisyen şarkı söylüyor, sporcu sabah koşusunda ve hayalci de tabii ki hayal kuruyormuş. Kurtsa kümese girmenin yollarını düşünüyormuş.
Kanatlarım olsa ne ilginç olurdu. Süzülürdüm göklerde.
Hayalci, boş şeyler düşüneceğine yemek bulmanın yollarını düşün. Keşke gökten yemek yağsa.
İşte tam o anda hiç beklenmedik bir şey olmuş. Etrafa ışıklar saçan bir uçan daire tam üzerlerinden geçmiş.
Hey, ne oluyor böyle?
Bu ne hayalci? Ne oluyor böyle? Yoksa benim kurduğum hayaller mi gerçekleşiyor? Gökten yemek mi yağıyor?
Of kurt, ne hayali? Bunlar düpedüz uzaylı.
Ne? Anne, ben çok korkarım.
Bırak beni. Bak, bizi gördü galiba, nasıl da dönüyor tepemizde.
Uçan daire çiftlik üzerinde daireler çizerken, gece gökyüzünde gördüğümüz dolunay gibi bir ışıltıyla yeryüzüne doğru inmeye başlamış.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Kurt korkudan başını toprağa gömmüş, öylece duruyormuş. Onun ışıltı falan görecek hali pek de yokmuş.
Gördün mü kurt, gördün mü? O parlak şey şu karşıdaki çalıların yanına düştü. Ben gidip bakacağım.
Ne? Sen deli misin? Ya seni ışınlarlarsa, ya ışın kılıçları varsa, ya sen onlara dokununca küçülürsen, beni burada yalnız bırakma. Gitme. Dur, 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 dur.
Hayalci kurdu dinlememiş bile. Merak içinde hemen o ışıltının yanına koşmuş. Ne olduğunu anlamaya çalışmış.
Vay canına! Bu küçücük minnacık bir uzay gemisi. İnanmıyorum.
Hayalci, hayalci. Ya sen delisin vallahi. Gittin mi? Söylesene, söylesene gittin mi?
Hayalciden ses çıkmayınca kurt onun gitmiş olduğunu anlamış. Yalnız kalmak da istemediği için mecbur onu takip etmiş. Ama çalılara yaklaşınca hayalciyi bir türlü görememiş.
Vah, vah! Hayalciyi uzaylılar alıp götürmüş.
Beni görmemeleri lazım. Buradan kaçmalıyım. Gizlenmeliyim.
Derken bir şey kurdun omzuna dokunmuş.
Anneciğim.
Sakin ol kurt, benim hayalci.
Amanın. Ay, hayalci ödümü patlattın. Ay, o parlak şey de ne elindeki? Bu ne kadar küçük bir şey yahu.
Baksana şuna. Tehlikeli gibi duruyor mu hiç?
Bence durmuyor.
Küçük bir uzay gemisi. Çok şirin.
Uzaylı yenir mi? Yiyecek miyiz ki? Umarım çok acı değillerdir.
Ay kurt, senin de karnın doymuyor bir türlü. Cam gibi bir şey bu. Neyini yiyeceksin? Tut şunu 2 dakika, hemen gidip kardeşlerimi getireyim.
Ay, oy, oy, vurmasana ya. Aa, bıktım bu keçilerin kafama vurmasından. Hadi oyunumuzu indir ve ne kadar hızlısın göster bakalım.
Hayalci hemen kardeşlerini aramaya koyulmuş. Karşısına ilk Süslü ve Dahi çıkmış ve onlara olanları anlatmış.
Uzaylı diyorsun. Şimdi bizim çiftlikte uzaylı var diyorsun.
Evet evet, küçük bir uzay gemisi indi arka bahçeye. İçinde gördüğüm hiçbir şeye benzemeyen küçük bir yaratık var. Koşun hemen göstereceğim size.
Dahi ve Süslü duyduklarına inanamamışlar ama yine de hayalciyi takip etmişler.
Nerede?
Buradaydı. Doğru söylüyorum.
Hayalci. Hayal görmüş olmalısın. Uzaylının bizim çiftlikte ne işi olur?
Ya hayal değil, gerçeğin ta kendisiydi. Ama nereye gitti? Size söz veriyorum, bulacağım onu. Bak göreceksiniz.
Hayalci etrafa dikkatle bakınmaya başlamış ve hemen ormana doğru giden kurt izlerini fark etmiş.
Kurt! Yine mi sen? Bu sefer sen görürsün. Beni yalancı durumuna soktun. Bekle, hemen geliyorum.
Hayalci ormanda biraz iz takip ettikten sonra küçük uzay gemisini ve kurdu bulmuş.
Aa, aa, aa. Nerede bu?
Dahi bak, buldum onu.
Onu benden alacağını mı sandın? Artık benden alamazsın.
İşte burada. Dahi bak, buldum onu. Hemen gel.
Bu akşam farklı dünya mutfakları deneyeceğim. Buna engel olamayacaksın.
Bak çantanın içinde. İçine koydum işte.
Hayalci, bugünlük bu kadar oyun yeter. Artık eve dönelim.
Ama dur. İnan bu kurdun oyunu. Çantamdan almış uzaylıyı. Onun yerine taş koymuş.
Senin bugün kafan iyi karışmış hayalci. Arada şu hayal kurma işlerine son versen iyi olur. Hadi ben gidiyorum. Sen de benimle gelsen iyi olur.
Ay!
Hiç merak etme. Artık sana zarar veremez.
Geri ver onu bana.
Onu ilk ben buldum.
İlk tadına bakan da ben olacağım.
Tam bu esnada gökyüzünde çok büyük bir uçan daire belirmiş. Yaklaşmış, yaklaşmış, yaklaşmış ve sonunda yere inmiş.
İşte şimdi yandık hayalci.
Buyurun bebeğiniz.
Ne yapıyor?
Sanırım seni ailesine şikayet ediyor.
Ne diyorsun? Gerçekten mi? Aa! Aa, aa, aa! Ay, oy, oy, vurmasana ya. Aa, bıktım bu keçilerin kafama vurmasından. Hadi oyunumuzu indir ve ne kadar hızlısın göster bakalım.
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.